Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri yapıldı. Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanı seçildi. Peki Elazığlı vatandaşlar seçim sonuçlarını nasıl değerlendirdi? Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da vatandaşlar oy kullanma işlemleri gerçekleştirdi ve on üçüncü Cumhurbaşkanı belli oldu. Elazığ'da dört yüz otuz bin yedi yüz kırk beş seçmen için bin altı yüz otuz bir sandık kuruldu ve sandıklarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüzde yetmiş oranında oy desteği verildi. Türkiye geneli alınan oyla beraber on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçilen Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olması Elazığlılar tarafından memnuniyetle karşılandı.
Ben vatana millete hayırlı olsun.
Evet, vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Reisimizin yanındayız. Bu seçim farklı bir seçimdi. Karşı taraf terör destekli partilerle birleşince biz de reisimizin arkasında durduk. Allah'ın izniyle de reisimizi başa getirdik.
Mutluyum. İnşallah tüm milletimize de hayırlı olur. Başka ekleyeceğim bir şey yok yani. Mutluyum ben.
Kemal Bey gelseydi daha iyi mi olacaktı, olmayacaktı. En azından Recep Tayyip Erdoğan milletini savunuyor, arkasına duruyor. Ekonomi kötü diyorlar, çok güzel de ekonomi var.
Türkiye Cumhuriyeti devletimiz iki tane yüzyıl geçirir. Birinci yüzyılda Lozan'da yapmasını kapatıp yeni bir Türkiye yüzyılı açılmıştır. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle devletimize, milletimize, şehrimize hayırlı olsun. Elazığ gerekeni her zamanki gibi yine yaptı. Devletinin yanında olmayı gösterdi. yüzde yetmiş oy vererek.
Türkiye kazandı. seksen beş milyon Türkiye bence kazandı diyelim. Çünkü hani seçim hakkı da bu olması lazımdı. Gençler olarak, vatan olarak seksen beş milyon olarak daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan dedi. İyi ki de dedi.
Sayın Reisimiz Allah başımızdan eksik etmesin. Dünya bir oldu, reisimiz kazandı. Allah işini gücünü rast getirsin.
Devletimize, milletimize hayırlı olsun. İnşallah en güzel şekilde yöneteceğinden eminim Cumhurbaşkanımızın. Kendisinden emin bir insandır. Biz de arkasındayız halk olarak.